Çay ve kahve alışkanlığı yüzünden oluşan diş lekelerini manuel diş fırçaları ile temizlemek çok zor bir iş olabilir. Oysa şarjlı fırçalar yüksek frekanslarla fırçalama yapınca bu lekeleri çıkarabiliyor. Ayrıca bu cihazlar plak temizliği açısından da çok faydalı. Bu alanda iddialı cihazlardan biri de Oral-B'nin yeni şarjlı diş fırçası io 2 modeli. io 2 Oral-B'nin giriş seviyesi modellerinden biri, yani uygun fiyatlı bir seçenek. Seride üst seviye modeller de var ancak io 2 temel işlevlere odaklanmış bir cihaz. 3 farklı temizlik seviyesi sunuyor. Super Sensitive, Sensitive ve Daily Clean modları şeklinde. Bu modlar fırça başlığının dönme ve titreşim şiddetini ayarlayarak hem diş yüzeylerinde hem de diş etlerinde farklı temizlik seviyeleri sunuyor. Akıllı basınç sensörü de var. Böylece diş etlerinde fazla baskı uygulandığında hızını azaltarak kullanıcıyı uyarıyor. io 2'nin Oral-B'nin üst iO serisindeki gibi cihazlarında olduğu gibi Bluetooth bağlantısı ve mobil uygulaması ise yok. Ancak titreşimlerle sizi bilgilendirebiliyor. 30 saniyede bir hafif bir titreşimle bölge değiştirmeniz gerektiğini söylerken 2 dakikalık fırçalama süresi sonunda da bunu yine size titreşimle bildiriyor. Kullanışlı bir seçenek olmuş. Fiyatı 2000 lira dolaylarında. Daha fazla detayı merak edenler için uzun videoda anlattım. Oradan da bakabilirsiniz.